Ağlatırsın beni güldürmen kader. Kader ben sana ne ettim neyledim. Ağlatırsın beni güldürmen kader. Başa gelen derdi dert eyledim. Ağlatırsın beni güldürmen kader. Türlü müşkülatlar bana getirdin. Soysuz adam gibi beni bitirdin. Bütün kazançları alıp götürdün. Ağlatırsın beni güldürmen kader. Dünyada gülmedim senin yüzünden. Ayırırsın beni dostun gözünden. Yaktın ateşini çile gözümden. Ağlatırsın beni güldürmen kader. Yanık umman bozuk düzen bitmez mi? Allah düşkün kula yardım etmez mi? Şansım kötü, akan gözyaşı yetmez mi? Ağlatırsın beni güldürmen kader.